Şöyle göstereyim bakın. Şuradan bir defa arka plana alıyorum oyunu. Tekrar açıyorum. Bakın tuşların yeri hemen değişti. P U B G Mobile'da bugün sadece Game Turbo'yla bakın. Başka ekstra hiçbir uygulama, program indirmeyeceğiz. Şöyle geliştirici seçeneklerini falan sadece açabilirsiniz. Şöyle pardon burada değil. M I sürümüne birkaç defa bastıktan sonra bak gerekli değilse zaten bir geliştiricisiniz diyor bana. Geliştirici ol daha önceden açtığım için. Herhangi bir oyun mesela ben şu oyunu Game Turbo'nun içine atmışım. Şöyle göstereyim. Şu oyun var Game Turbo'nun içinde. Zaten P U B G Mobile gene Game Turbo'nun içinde sadece şu yön kilidi var ya. Şu an mavi. Bunun beyaz olması gerekiyor. Unutmayın bakın beyaz olacak bu. Şu an bende beyaz. Direkt ben şu oyuna gireceğim. Buradan göstereceğim size. Bakın şurada şöyle okla göstereyim, beyaz bir çizgi çıktı. Şu beyaz çizgiyi ya-, yana kaydırınca Game Turbo açılıyor. Buradan direkt P U B G Mobile'e gireceğim. Bakın P U B G Mobile ekrana geldi. Telefonu yan tutuyorum şu an. P U B G Mobile açılmadan hemen alt köşeden sona kadar çekiyorum çizgiyi. Bakın tablet modumuz oldu. Basık gözüküyor. Bu yaratık zombiyle o karakter basık gözüküyor. Şu an başarılı, tek seferde yaptık. Zaten ben her seferinde tek seferde oluyor bende. Sadece dediğim gibi şu yön kilidi var ya, bu beyaz olacak. Bir de geliştirici seçeneklerini açın. Başka hiçbir şey yapmayın. Şöyle hemen giriyorum buradan. Eğlence parkında göstereceğim size. Şöyle bir kez daha yan çevireceğim. Bakın tablet modumuz oldu. Bakın dürbünü açıyorum. Dürbünün şekline bakın. Yuvarlak değil, basık. Aynı şekilde sekiz x'imiz de basık. Karakterler de basık. Yani etrafta gördüğünüz her şey basık. Tablet modumuz başarılı oldu. Şöyle göstereyim bakın. Şuradan bir defa arka plana alıyorum oyunu. Tekrar açıyorum. Bakın tuşların yeri hemen değişti. Bakın dürbünü açacağım şimdi. Bakın dürbün yuvarlaklaştı. Demin böyle değildi, basıktı. Ekranı kaplamaya başladı şimdi dürbün. altı x'te ekranı kaplamıyordu. Buna her oyuna giriş çıkış yaptığınız zaman tekrarlamanız gerekiyor. Game Turbo'da. Hiçbir uygulamaya gerek yok dediğim gibi hiçbir ayara da gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim.